Ya zil çalıp duruyor. Niye bakmıyorsunuz kapıya Murat, Elif? Aa, şunların yaptığına bak. Ya kapıya bakın. İkisi de telefonla ilgileniyor. Aman tamam bakmayın, ben bakarım kapıya. Kimmiş o bücür? Bücürüm. Aa, kapı çalıp duruyor, bakmıyorlar. Kim geldi acaba? Egemen abinin arkadaşı mı geldi? Elif ablanın arkadaşı mı geldi? Dur burada, tamam mı? Ee, kimseler yok. Kim o? Kimse yok ki burada. Kim geldi acaba? Kim o? Allah Allah. Aa, bu da ne? Burada bir kart var. Elif Sinem, Murat. Üzerinde geometrik şekiller olan kart geldi yine. Bu kart da neyin nesi? Yine kart geldi ya.
Ne oldu Zehra?
Squid Game kartı geldi.
Ne o?
Baksana. Elif Sinem, bu kart neyin nesi?
Ne o ya?
Gizemli kutuları bul yazıyor yine.
Yine mi?
Yine mi?
Yine yine yine.
Nereden bulacağız biz bu gizemli kutuları?
Bilmiyorum. Nerede bu gizemli kutular?
Bilmiyorum Murat. Buranın kapısı kilitli. Nereden içeri girdiler gizemli kutu? Tabii ya, otoparktan girdiler kesin. <gasps> Ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce asansörün içine bakacağız.
Ne yapalım? Tamam.
Acaba asansörün içinde var mı? Aç bakalım anneciğim asansörü. Asansörde gizemli kutu kesin vardır. Aç bakalım. Aa, gizemli kutu yok Murat.
Evet, nerede gizemli kutu?
Elif, o zaman ne yapacağız biliyor musun? Tüm katları gezeceğiz. Evet, ilk eksi bire gidiyoruz. Bakalım orada gizemli kutular var mı arkadaşlar? Geldi mi Elifçim? Geldi. Hadi bakıyoruz. Nerede gizemli kutu?
Nerede, nerede?
Aa Murat, buranın ışığı açık.
Gel.
Elif gel bakayım anneciğim.
Buraya bakalım.
Annem orası karanlık galiba, orada yok ama burada var.
Aa, orada orada. Gördüm gördüm.
Elif aç anneciğim, gördün mü? İşte burada gizemli kutu Murat, siyah yuvarlak bir kutu var burada.
Niye siyah?
Aç bakalım. Murat aç kapıyı ya, babam bizi buraya kilitledi annem ya.
Baba ay.
Murat açar mısın kapıyı? Bir tane siyah kutu bulduk.
Hadi gel bunu çıkartalım.
Tut bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Birinci kata gidiyoruz.
Sonra iki.
Tamam hadi.
Sonra birinci kattan sonra da ikinci kata gidiyoruz. Aç bakalım Elif.
Açayım mı bunu? Dursun mu? Onu açma.
Yok açma, hepsini bir anda açalım Elif'ciğim, tamam mı?
Ben tutacağım.
Hepsini bir anda açacağız.
Hı, acıyor mu?
Yok açma açma Elif, açma, hepsini bir anda açacağız, tamam mı?
Bakmıyorum.
Belki içinden yine kartlar çıkar, görevlerini yerine getir diyebilir. Evet, ne yapıyoruz? Birinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım orada gizemli kutu bizi bekliyor mu?
Ötekisi kırmızı.
Ötekisi puantiyeli beyaz bir kutuydu. Bunlar siyah böyle.
Evet. Hadi gidelim.
Geldik bakalım. Nerede Elif Sinemciğim? Senin odanın ışığı açık Elif, sen senin odana bak. Murat sen de bu odaya bak. Ben de bu odaya bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben
Burada yok herhangi bir şey.
Aa, burası kilitli Murat.
O zaman buradadır kesin.
Evet, burada da yok.
Allah Allah. Ha buradaymış.
Aa, burada.
Alın da.
Elif Sinem, burada bir kutu daha var. Onu da al eline. Murat sanki bu bir tık daha büyük değil mi?
ikinci katta.
Evet. Onu ben taşıyayım.
Şimdi nereye gidiyoruz Elif?
Ben üsttekini ben taşıyayım.
Hayır ikisi.
Birini babana ver annem, ağır değil mi?
Hayır içeride değil.
Hadi bakalım Murat, ikinci kata gidiyoruz bakalım.
Merdivende çıkalım bu sefer de.
Sen merdivenlerden çık, Elif Sinem asansörle geliyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Asansörde. Elif Sinem bundan daha büyüğüyse hadi o kutuda.
Veya küçükse bu kadar.
Şu an sabırsızlanıyorum açmamak için. Ay Elif kim getirdi bu kutuları ya?
Yine Squid Game galiba.
Sen mi çağırdın onu buraya?
Evet.
Aşk olsun Elif Sinem ya.
Yani öteki evimizi gördü. Bir de bu evimizi görsün dedi.
Gel bakalım burada.
Baba.
Elif! Hii, eyvah babam bayılmış. Murat! Murat iyi misin? Ya Murat sen şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır hayır, buraya çıktım, bir enerji vardı, bir anda bayılmışsın ben burada.
E, hangi odada? Bu odanın ışığı açık.
Bilmiyorum. Ben girmem artık buraya.
Bu odaya gidelim. Ben bu odaya gideceğim. Aa, Bücür odaya gitti Elif. Aç bakayım.
Burada.
Nasıl burada? Çekil bakayım. Murat burada. Burada daha büyük boyunu bulduk bu kutunun. Üç tane kutumuz oldu.
Evet.
E Getir Elif Sinem.
Ver beni ben taşıyayım.
Nasıl taşıyacaksın anneciğim?
Ver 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 ver. Şunlar versin bir.
E peki bu kutuları kim getirdi? Onları bulmamız gerekiyor.
Ben dedim ya Squid Game arkadaş.
Ben hemen terasa bakıyorum. Burada bekleyin beni, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu kız? Nerede bu kız? Bücür. Bücür kokusunu alıyor musun oğlum? Buralarda mı? Şu perdeyi açalım bakalım. O kesin terastan girdi bunlar. Kutuları bırakın gelin. Panjur açık.
Evet.
Gelin gelin, panjur açık. Işığı da açık buranın. Eyvah, kapı kilitli Murat. Bunlar nasıl girdiler?
Bilmiyorum.
Aç bakalım. Hii, Elif terasın ışığı açık.
Aa. Açık evet.
Neredeler neredeler? Bak Elif bu odaya girememiştir. Bu oda kapalı. Bakın burada dans ediyorlar.
Evet, dans ediyorlar bunlar.
Aa.
Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Elif Sinem çağırdı bizi. Ona hediyeler getirdik. Bak ya Elif de onlarla dans ediyor Murat.
Hadi dışarı soğuk soğuk içeri girin, içeride dans edin.
Elif yürü içeri. Siz de burada kalıyorsunuz, cezalısınız. Sizi kesinlikle eve almıyorum.
Evet, siz cezalısınız.
Gizli gizli. Gizli gizli eve girmeniz çok yanlış bir şey değil mi?
Evet, ben size demiştim hatta gelin kapıdan demiştim.
Bak ya gelin kapıdan demiş bir de.
Hayır gelmeyin.
Hadi gidiyoruz.
Ben sana kapıdan girin demiştim.
Yürü yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Sen çağırmışsın şaşkın.
Girmişsiniz resmen.
Kitle kapıyı Murat, içeriye giremesinler.
Tamam kilitledim, hadi gidelim.
Hadi yürü gidiyoruz. Kutular nerede?
Abla.
Hadi gel bakalım kutuları alalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Hadi binelim asansöre götürelim Elif Sinemciğim. Murat üç tane dev kutu, bakar mısın? İçinde neler var acaba? Bücür gel Bücür. Eyvah Bücür'ü kaçıracak annem bunlar.
Gel.
Bücür'ü kaçıracaklar.
Kaçırmam. Ben dedim bücür kaçırma.
Gel bakayım kaç kutumuz oldu? Bir, iki, üç tane dev kutumuz oldu. Hii, baban orada kala kaldı Elif.
<laughs>
Neyse o da merdivenlerden insin, yapacak bir şey yok. İlk hangisinden başlayalım?
Anne bak, anne bak şimdi sihir yapıyorum.
Orta boydan başlayalım. Evet Elif geldik hadi. Geç bakalım.
Baba merdivenden in.
Murat. Murat neredesin?
Siz neredesiniz, beni koydunuz yukarıda. Kapıyı açtılar, içeriye girdiler.
Ne?
Şu game'ler. İçeriye zor açtım ellerinden ya.
İçeri mi girdiler?
Evet evet, oynuyor oynuyor. Kapıyı gittiler böyle. Bir anda açıldı kapı, içeriye girdi.
O zaman odanın kapısını kilitleseydin.
Kilitledim odanın kapısını, aldım hemen gelebilirler.
Hadi gel kutulara bakalım neler.
İlk küçük boy istiyorum.
Hadi ilk küçük kutu, kutudan başlayalım.
Aa, kelimeler getirmişler.
Aa, içinden Squid Game oyunları çıktı.
Evet.
Bu ne? Taş devirme oyunu.
Bak şu iki
Büyük boy
Tabii şey.
tane.
dakşi senin.
Evet.
Küçük boyda.
Küçük boy dakşi Elif'in.
Bir de şey mi?
Bir tane de beş taş çıktı.
Beş tane. Arkadaşlar hadi oynayalım bir, bir el.
Elif Sinem görevleri yerine getir dediklerine göre. Oo döndü, çok
Evet bak yapıyorum.
Anne anne.
güzel. Elif Sinem de beş taş oynasın.
Bak oldu. Bak bak bak.
Harikasınız.
Bak.
Hadi bakalım Elif Sinem sen de onu.
Bak gördün mü?
Ben de bunu yapacağım o zaman. Bakalım gerçekten devriliyorum arkadaşlar. Siz onları oynayın, ben de bunu. Hop. Wow, çok güzelmiş bunlar. Hadi onları toplayın çabuk. Bunları koyalım geri kutuya. Bunları geri göndereceğiz o Squid Game kızıyla
Evet ben şey ben.
Büyük boyu yapalım.
birlikte. Şimdi sıra geldi.
Büyük boyu ben açayım. Bunu ben açacağım. Bunu ben açacağım.
Büyük boy mu orta boy mu?
Bunu. Büyük boyu açıyorum.
Büyük.
Büyük boy açıyor.
Para makinesi.
Aa.
Para makinesi çıktı Murat.
Evet.
Oyunlarda kazanılan paralar değil mi bunlar? Elif Sinem bas bakayım. Ha!
Aa, para makinesi.
Aa, içinden bir sürü para ödülü çıktı.
Aa, bir sürü para çıktı buradan.
Wow Elif. Anneciğim bu oyundaki paraların aynısı.
Su kişi çıktı.
Squid Game adamı squishy'si çıktı Elif bak.
Squid Game.
Bu ne? Kitap çıktı. Kitabın içinde bir şey var.
Zehra, poster çıktı böyle.
Bu ne? Elif Sinem Squid Game'in resmi çıktı.
Ve Squid Game vardı ve ne yazıyor biliyor musun? Oyuna var mısın? Numaran dört yüz elli yedi.
Bak burada
Ama dört yüz elli altıya kadar değil miydi anneciğim?
Bilmiyorum.
Squid Game şeysi çıktı bak sana.
Aa!
Galiba Squid Game filmini söylüyor.
Evet, yeni filmini anlatıyor burada.
Bence onun içinde ne var biliyor musunuz? Yapacağımız görevler var. İçinde bazı resimler var. Gördün mü resimleri? Aç bakayım anneciğim.
Evet.
Bak o şekillerin ne işe yaradığını söylüyor. Elif Sinem bu ne? Burada bir tane Squid Game posteri var. Neyse hadi bunları da koyalım içine geri.
Bir sayfayı okuyacağım, bekle. Diyor ki görevleri yapın. Altı kaşık beyaz şeker.
O ne demek ya? Şekerin yapımı.
Squid Game şekerini yapan anlatıyor herhalde.
Bir, dört yemek kaşığı karbonat tozu.
Dört yemek kaşığı çok abartılı değil mi ya?
Evet.
Bir, evet öyle diyor.
Biz yapmıştık bu şeker anneciğim. Orada yanlış söylüyor. Neyse koy anneciğim, onu da koy. Şimdi sıra geldi orta boy.
Bunda
Murat onu da kaldıralım. Şimdi ne yapıyoruz? Orta boy kutuyu açıyoruz. Aç bakalım Elif Sinem.
kil.
Bunlar ne?
Evet.
Evet, görevler var.
Murat bir sürü bir şey çıktı.
Görevler oku Elif sen, görevler oku.
Ben okuyayım. Diyor ki e, bu killerle asker yapın ve yuvarlak olsun.
Aa.
Murat bunlarla şu askerden. Nerede o askerin squishy'si?
Dur dur bulayım biraz.
Ondan yapacakmışız. O zaman alalım kırmızı renk, siyah renk ve
Ha.
Beyaz renk.
beyaz renk. Bu üç renkle bu askerden yapacağız o zaman.
Hadi yapalım.
Evet.
Yapabilir miyiz Elif?
Masanın oraya gidelim. Bir de eşyaları var bak böyle.
Bir kart daha çıktı. Murat bir kart daha çıktı.
İşte o.
Bak bakalım bunda ne yazıyor.
Ha dans et diyor. Ha dans edelim Elif.
Elif Sinem ben bunu yapana kadar size dans edin.
Dans et, saklan, sakın hareket et.
Yine mi aynı şeyler ya?
Evet.
Bir tanesini açayım mı? Çok güzel.
Bir dakika bir dakika.
Hayır.
Sesler geliyor.
Aa oradalar oradalar gelmişler evet.
Geldiler mi ya? Elif Sinem biz gidiyoruz.
Oh.
Elif Sinem babam bizi odaya kilitledi. Bizi istemediğini keşke söyleseydin. Biz gidiyoruz.
Tamam hadi bay bay.
Ya Elif Sinem ne bay bay, versene kutularını, kutularını alıp gitsinler.
Ya hayır anne.
Kızım versene kutularını.
Artık kutular bizim oldu. Biz vermiyoruz, bunlar bizim oldu artık.
Bizim bunlar.
Hadi gidin. Aa Murat gittiler.
Aa ne güzel işte.
Gittiler. Gittiler bir anda Elif Sinem, galiba aşağı otoparktan gittiler bu sefer de.
Kesin.
Gelin.
Bücür bücür merak ediyor, bakar mısın?
Hadi anne gel burada yapalım.
Hadi yapalım bunu, nasıl yapalım?
Burada.
Elif Sinem'le şimdi bana squishy'sini verin, onun benzerini yapacağız. Getir squishy'sini. Askerini yapacağız. Hadi yapalım bakalım. Elif Sinem bir, iki, üç.
İşte Elif Sinem. Bak Squid Game askeri.
Ben de şimdi dinozor yapıyorum.
Çok güzel oldu. Oyuncak gibi, bakar mısın? Sen ne yapıyorsun Elif?
Dinozor.
Ay çok tatlı bir Çok güzel oldu bu ya.
Zehra çok güzel olmuş, onu bana verir misin ya?
Hayır bu benim Murat, veremem.
Ya bana ver lütfen, çok güzel olmuş.
Ama çok güzel.
Lütfen bana ver.
Aa Elif, baban gitti.
Evet.
Nereye gitti baban? Eyvah Elif Sinem baban gitti. Murat. Kız nereye gitti? Nereye kayboldu bu baban? Elif Sinem oynama bunlarla. Murat. Murat neredesin? Murat. Bu kim ya? Bücür bu kim?
Zehra benim, ben dondum kaldım böyle, verdin elime sihirli şey oyuncağı.
Aa Murat iyi misin? Niye öyle duruyorsun? Hareket etsene.
İyi demiyorum işte, öyle kaldım, ne yapayım şimdi?
Bücür ne olmuş babişe, bakar mısın? <gasps> Aa Bücür de dondu sandım bir an için. Bücür gayet iyiymiş. Neyse Murat sen de öyle kala kaldın. Yapacak bir şey yok. Seni düzeltmeye çalışacağım. Bir, iki, üç. İşte düzeldi Murat.
Oh, oh, ben kaçar, ben kaçarım.
Kaçma ya, nereye kaçıyorsun?
Gelmiyorum, ben senin yanına gelmiyorum.
Ay Bücür'ü de korkuttu ya. Şaşkın mıdır nedir? Elif.